Baba ona bir yem atak mı? Baba ver bir telefonunu.
Dur ben kameraya çekiyorum.
Bunu göstersene. Otur. Abi de bana atarsın tamam. Tamam bana atarsın.
Atarım sana da.
Atar.
Vatoza.
Atar.
Koca kancayla deresi. <laughs>
Baba ben altarı gidişene atalım bunu.
Ha gidiyor.
Koca kanca var ya, onunla deresi.
He onunla yakalanır bu.
Ama işte yenir mi onu bilmiyoruz ki.
Yen bu yen.
Onu gıdıklayınca o gülüyor değil mi?
<laughs> Baba bak gözlerine bak.
Onun dikeni var la, zehirli galiba o.
Buna bir bozuk yem atıversene önüne bakalım.
At bir at. Bana bana.
Al sen at. Düşürme ha. Aha at onu.
Otur balığı yok.
Evet, kalkan balığı. Sinop Yerze yüzüyor.
Görmüyor ki.
Önüne atacaktın oğlum. Geri attın sen.
Öyle yaptım.
Abi sana da.
Ya.
Aa geri gidiyor la, atma atma.
Kocaman bu. <laughs>
Görmüyor ki onu. İşte boşluk değil mi? Şunu at.
La atma, senin yemin boştan geçti gitti. Korkutayım mı?
Önüne attım ama görmedi beni.
Nasıl?
Görmedi onu. Koy bunu. Görmedi işte onu. Bir tarafıyla tutak mı onu? Tarafıyla tutayım mı ben?
<clears throat>
Ben onu tutabilir miyim?
At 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 at. Hadi çabuk çabuk.
Ben onu tutabilir miyim? Mehmet abi ben onu tutabilir miyim? He?
Ne?
Onu tutabilir miyim ben?
Çabuk lan.
He?
Uğraşma işte.
Ben onu tutabilir miyim Mehmet abi?
Burada burada.
Mehmet abi. Ben onu tutayım mı?
Sen çıkartırsın ha tutuyorsun.
Önüne önüne. Sal sal. Lan öyle değil. Misini uzatsana aptal. Uzatsana
Abi sen git.
Aptal deme lan benim abime.
misineyi.
Nerede?
Lan salak misineyi uzatsana.
Benim abim aptal diyemez çünkü.
Çek. Çek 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 çek.
Çek çek çek.
Vataş balığı.
Çek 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 çek.
Çapalıyor. Çek çek çek.
Çek.
Onu <laughs> dur lan Oğuz. Şunu nasıl kurtaracağız? Kancayı.
Sor, sorayım amcalara. Bu ne balığıymış?
Vataş balığı.
Vatoz.
Vataş.
Vatoz balığıymış bak.
Dur resmini çekeyim şunu. Çok iyi yakaladık. Evet arkadaşlar, bir tane vatoz yakaladık. Öyle.
Hayır, hayır. Hayır.
Babanı onu tutayım mı?
Oğlum bilmiyoruz bu balığı.
Bakmıyor ki.
Dikenleri var ya, onlar şey yap. Onun zehirli türlü de oluyor.
Ne kadar ağır lan.
Ver baba ben yapayım.
Nereye?
Yo yo da, da, dayak bir şeyle çevir.
Çok iyi yakaladık lan.
Balık.
Çok iyi bir balık.
Tamam, orada poşet var ya, poşeti getir. Ha, bizim poşet o.
Dur dur.
Bize poşet.
Dur be.
Bırak bırak.
Bizi sokar bile.
La hareket ederse vallahi şey yap.
Heh, hadi gel amcalara hayırlı kolay gelsin diyelim.
Olmuyor ki. Dur bir çek.
Çevir çevir çevir, ters çevir. Sırt üstü çevir, sırt üstü.
Gıdıklayacak.
Sırt üstü çevir. Tamam, sırt üstü çevir.
Aha, aha çevirdi. Ağza bak ağza.
Uy kocaman ağaç valla.
Çöp getir, gıdıkla, gıdıkla bakalım.
İnsan öpücüğü.
Kürdan var ya, onu getir.
Videosunu aç.
Yok yok yok.
<laughs> Ağzına değil lan, gömüş taraf. Biraz aşağıya yapsana.
Nereden gülüyordu bu?
Şu göt tarafına doğru yap.
<laughs>
Gitti göt.
Çıkar, çıkar iğneyi. Şuraya bas. İğne tut. Öyle çıkmaz oğlum. İğneyi yukarı doğru çıkaracaksın.
Olmuyor ki.
Canı acıyor. Bak bak bak.